Arkadaşlar, birkaç milyoner grubu. Amerikancı, sahte Osmanlı, Sosmanlı bir grup var. Ve Türkiye'yi devre dışı bırakmış. <laughs> Krallık olmuşsunuz, evet. Abedabbe Krallığı. Arkadaşım. Ve bu adamlar da çok tehlikeli, dini kullanıyor. Tamam. Ne yapacaksınız o zaman? Ki gerçek Mehdi'nin ben olduğumu bileceksin. İşaretleri gösterdik. Şimdi aynı şey yaptırma. Sağ yanaktaki ben, şu bu falan. Sırtımdaki ben. Hepsini gösterdim. <laughs> Kör değilsen tanıman lazım. Erdoğan'ın Nostradamus'un anlattığı Mehdi olduğunu bileceksin. Ve o yüzden 5000'e yakın ekonomik sebeplerden intihar eden olduğunu bileceksin. Ahmet Bozkuş'tan şey yaptım, alıntı yaptım. Onu programda öğrendim, ben de bilmiyordum da. 3-5 falan, yani 100 kişi falan sanıyorum, 5000 kişi. 5000 kişi intihar etmiş ya ekonomik sebeplerden. Yani korkunç bir istila altında ülke, benim anladığım. Orta Çağ yönetimi hakim. Kravatlı şeyhler. Dini kullanıyorlar. Dindar kesimi de ya Allah bismillah deyip kafalıyorlar bir güzel saftirikleri. Ondan sonra meclisi devre dışı bırakmış adam. Kendine saltanat kurmuş. Türk ordusunu yakalamış, kodese tıkmış. Durumumuz bu, evet. <laughs> Arkadaşım, <laughs> ne diyeyim ben şimdi ya? Buradaki Barzani ya.